Merhaba arkadaşlar. Bugün Erzurum'dan Narman Peri Bacaları'na hareket etmek istedim. Türkiye'de iki örneği bulunan peri bacalarından birisi Nevşehir'de, diğeri Narman'da, Erzurum'da. Narman Peri Bacaları'na giderken böyle bir piknik alanı keşfettim. Tahta bir köprüden geçiyoruz. Bakalım sizlerle beraber tecrübe edeceğiz. Köprünün girişinde taşıma kapasitesi 2 kişiliktir yazıyor. Köprü bariz bir şekilde sallanıyor. Köprünün altında güzel bir çay var. Akan çay. Siz değerli takipçilerime göstermek istedim. <clears throat> Burayı keşfim de Narman Peri Bacaları'na motosikletim ile giderken şu yüksekte birkaç tane çardak var. Orada piknik yapan vatandaşlardı. Onlar dikkatimi çekti. Ve bu alanı keşfettim. Burası Narman Peri Bacaları'na 10 kilometre mesafede. Peri bacalarından Narman'ın arası ise yaklaşık bir 10 kilometre daha var. Yani buradan Erzurum Narman'a 20 kilometre mesafe var. Erzurum'a ise yaklaşık bir 80 kilometre mesafede. Yani ben bir 80 kilometredir yoldayım. Motorumla beraber bu hafta Erzurum'u gezeceğim. Bir haftayı Erzurum'a ayırdım. Bu alanı da siz değerli takipçilerime paylaşmak için biraz mola vererek video altına alıyorum.
Buradan gidemez miyiz?
Basamaklardan çıktım. Çardaklar var. Burada minik bir köpüş var. Oğluşum. Karnını doyurdular mı senin? Çardaklar. Güzel bir piknik alanı. Şömineler yapmışlar. Doğa harika. Aşağıdan su sesi geliyor. Bu ileride birkaç tane köy ve akabinde Narman var. Biraz daha tırmanayım sizin için. İnşallah bu videomu beğenirsiniz. Bu videom çünkü bir dakikayı aştı ve short olmayacak. Takipçilerime güveniyorum ama genelde YouTube'da short videolarım izleniyor. YouTube kanalımı motorla gezmek ve gezdiğim yerlere atmak için açmıştım.
Çok güzel bir yeşillik alanda bir aile piknik yapıyor. Birçok çardak var ama hepsi boş. Buradan ormana patika bir yol gidiyor. Ama vatandaşlar burada çok az insan piknik yaptığı için burası çok sakin. Ama bölge halkı için çok iyi bir fırsat. Çayın kenarında orman var. Erzurum gibi çıplak bir araziye bu orman çok iyi. Bu bölge insanları çok şanslılar. Çay aşağıdan geçiyor. Orman yukarı doğru devam ediyor. Patika yolu geri dönüyorum. Çünkü peri bacalarına geçeceğim. Fark ettiğim iki aile sadece piknik yapıyor. Ama çardakların sayısı oldukça fazla. Çeşmesi var. Alan çok temiz. Değerli vatandaşlarımız biraz daha duyarlı olup bu sigara izmaritlerini, şu alanda bulunan çöplerini, poşetlerini doğaya atmasalar hepimiz çok memnun olacağız. Çünkü bu doğa hepimiz için ve çocuklarımızın geleceği için atalarımız bu ülkemizi bize büyük mücadelelerle kazanmış. Hele ki Erzurum gibi bir yerde bu milli mücadelenin örneklerini yaşatan tabyalar, şehitlikler hepsi mevcutken bu bölgede yaşayan vatandaşlarımız inşallah bu videomu izlerler. Bu videom da elbet bir gün viral olacak ve olduğunda da benim de biraz katkım olacak. Daha duyarlı davranacaklar diye umuyorum. Bölgeden aşağı iniyorum. İndikçe biraz daha çekim yapayım. İşte köprü burada, tahta. Asma köprü. İnsanlar fotoğraf çekiniyor. Güzel manzara. Peri bacalarına yaklaşıyorum ama bir söyleyeceğim de yaklaştıkça peri bacaları şeklinde çıkıntılar da mevcut. Çok merak ediyorum. Peri bacaları nasıl? Nevşehir'deki kahverengi ama buradaki kırmızı. Daha koyu renkte. İnternetten araştırdım.
Ve sadece iki tane örneği varmış. Bu ikinci örneğini de keşfedeceğim. Ön bilgi de vereyim sizlere. Drone'umu da yanımda getirdim. DJI Mavic 3 Pro drone'umla beraber çekim yapacağım. Hava muhalefeti iyi. Şu an için rüzgar hissedilmiyor. İnşallah güzel bir kayıt alırım. Onu da adresimden paylaşacağım. Bunu da sizler için YouTube adresime koyacağım. Köpüş bay bay. Karnını iyi doyur. Burada sana baksınlar. Erzurum sana emanet. Arkadaşlar, asma köprümün son haliyle beraber kadrajıma yansıyan motorumla ve pikniğini bitiren vatandaşların görüntüsüyle bu güzel çayın sesinin eşliğinde, akarsuyun sesi eşliğinde, bu ormandaki bol oksijenle beraber kendimi ormana bırakıyorum ve sizlere veda ediyorum. Görüşmek üzere.